Peki trend burada devam ediyor. Tekrardan high high yapmaya devam ediyor. High low yapıyor. Peki bu bölgem neresi? Şimdi az önce de gördüğümüz gibi asıl burada fiyat hareketim benim nerede? Low ve high bölgem arasında. Bu ve bu bölge arasında. Fiyatım yukarıya çıkarsa tekrardan high yapmış sayacağım fiyatımı. Aşağıya düşerse trendim değişti diyeceğim. Öyleyse burada nasıl bir hareket var? Fiyatım bir pullback veriyor. Bu bölgeye higher low diyorum. Neden higher low diyordum bu bölgeye? Çünkü kendinden önceki low'dan daha yüksekte. Peki bu bölgem ne? Bu bölgem iç yapı. İç yapıda nasıl bir fiyat hareketim var? Fiyat buradan yukarıya çıksaydı higher high diyecektim. Ama yukarı gitmeyi başaramıyor. O zaman bu bölgeye ne diyeceğim? Lower high diyeceğim. Neden lower high? Çünkü kendinden önceki high'dan daha low, daha düşükte. O zaman buna lower high diyorum. Fiyatım burada bir düşük daha yapıyor. Buna ne diyorum? Higher low. Neden higher low? Çünkü kendinden önceki low'dan daha yüksekte. Eğer fiyatım buradan aşağıya gitseydi ne olmuş olacaktı? Ana low bölgem, major low bölgemi kırdığı için trendim düşüş trendine geçecekti. Ama burası ne benim? İç yapım. Bu bölge iç yapım. Fiyatım daha sonra burada breakout gerçekleştiriyor. Bu bölgede breakout gerçekleştiriyor. Veya fiyatım buradan yukarı çıktı diyelim. Fiyat buradan yukarı çıktığı zaman buraya fitil bile atsa, bu yükseğin üstüne fitil bile atsa ben buraya higher high diyebilirim. Ama key level'ı belirlemek için ne demiştik? Burayı güçlü bir şekilde kırmalı. Burayı güçlü bir şekilde kırıp uzağa gitmeli. Higher high veya lower low belirlerken fitil atması bile yeterlidir. Ama eğer key level'ın çalışacağını, key level'ın güçlü olduğunu bilmek istiyorsak, emin olmak istiyorsak fiyatın breakout gerçekleştirmesi gerekiyor. Fiyatın buradan yukarı çıktı. Burada bir higher high daha yaptı. Burayı güçlü bir şekilde kırdığını varsayalım. O zaman benim key level'ım neresi? Bu bölgem. Neden bu bölgem? Burası iç yapıydı. Asıl key level'ım nerede oluşuyordu? Major high ve low bölgelerinde oluşuyordu. Yani higher low veya lower high bölgelerinde oluşuyordu asıl key level'ım. Bu key level'ım ne peki? İç yapıdaki key level. Neye göre iç yapıdaki key level'ı belirliyorum? Fiyatım iç yapıdaki bölgeden keskin bir şekilde çıkarsa bu bölgeyi de key level şeklinde yargılayabilirim. Fiyat buraya geldiğinde long işlem arayabilirim. Asıl ana key level'ım burası. Burası değiştiği zaman neyim değişiyordu? Trendim. Swing high, swing low bölgem değiştiği zaman ne oluyordu? Trendim değişiyordu. Bu bölgelerde de key level'lar oluşabilirdi. Ama farz edelim ki burada mumlar şu şekilde iç içe. Yani swing low bölgemde, higher low bölgemde birçok mumun bu şekilde dizildiğini farz edin. Daha sonra buradan fiyat bu şekilde ne yapıyor? Lower high yapıyor. Yani bu bölgeyi kırsaydı, bu şekilde güçlü kırsaydı diyecektim ki key level'ım bu bölgede. Bu bölgeyi key level şeklinde yargılayabilirim. Ama gördüğünüz gibi Swing low bölgemden, major low bölgemden ciddi bir çıkış yapamıyor ama nereden yapıyor? İç yapıdaki higher low bölgemden daha ciddi bir çıkış yapıyor. Marubozu mumları bu bölgeden geliyorsa burayı key level şeklinde yargılayabilirim. Ama buna ne şekilde isim vereceğim? Internal key level, yani iç yapıdaki key level. Asıl key level'ım neresi? Burası. Burası kırıldığında, ana key level'ım kırıldığında, swing bölgem kırıldığında trend değişti diyorum. Ama pullback'ten sonra keskin çıkışın olduğu bölge benim key level'ımdır. İşlem arayacağım yer burasıdır. Smart Money'nin olduğu yer burasıdır. Bu bölgedir. Çünkü fiyat buradan keskin bir şekilde çıkıyor. O zaman burası. Ama internal, yani iç yapıdaki key level'ımdır. Buradan da işlem arayabiliriz. Peki tekrardan trendim bu şekilde devam ediyor. Burada tekrar high high yapıyor. Bir pullback veriyor. Higher low diyorum buraya. Neden higher low diyorum? Çünkü kendinden önceki low'dan daha yüksekte. Burası da iç yapı. Sarı şekilde ifade ettim bunları. Anlattığım üzere iç yapı burası da. Peki burada nasıl bir fiyat hareketim var? Burası higher high, higher low. Tekrardan buraya higher high demişim. Neden higher high? Aslında buradakiler de higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Bunların her biri higher high, higher low. Aslında hepsi higher high. Ama neden ben buradakine dedim? Çünkü bunların hepsine high high veya higher low demeniz sizin için bir şey ifade etmeyecek. Bunlar da higher high, higher low'lardır. Higher high, higher low'lardır. Çünkü buraya fitil atması bile yeterlidir. Fitil atması bile yeterli. Fitil atması bile yeterli. Bunlar hepsi higher high, higher high, higher low'dur. Ama böyle yapmanız size bir şey kazandırmayacak. Çünkü bize lazım olan key level'lardır. Key level'larda işleme giriyoruz. Key level'lar kırıldığı zaman trendin değiştiğini anlıyoruz. Bu bölgede tamamen gürültü var, karmaşa var, kirli bir yapı var. Aynı zamanda burada 3 tane yükseğin yan yana hemen hemen eşit olduğunu görüyorum. Bunlardan istediğime higher high diyebilirim. Önemli değil. Birbirine yakın veya hangisine higher high dediğimin bir önemi yok burada. Ama buradaki key level'ım nettir. Buradaki higher low bölgem nettir. Neden nettir? Çünkü gördüğünüz gibi burada breakout'u ne şekilde gerçekleştiriyor ve fiyat uzağa gidiyor. Burada tamamen gürültü var. Yani burada isterseniz higher high deyin buna. Higher low deyin, higher high deyin. Değişen bir şey olmuyor ki. Gördüğünüz gibi birbirine çok yakınlar. Bir anlamı yok yani burada higher high veya higher low demenin. Diyebilirsiniz, fitil bile atsa diyebilirsiniz ama anlamsız yani bu aşamada. Bu yüzden fiyat buralara saygı duymaz. Fiyat buralara saygı duymaz. Fiyatın saygı duyacağı yer keskin kopuşların olduğu high low bölgeleridir. Swing noktalardır. Key level'lardır. Fiyat buralara saygı duyar. Buralara geldiği zaman buralardan işlem arayabilirsiniz. Fiyat buraları kırdığı zaman buralardan trend değişir. Bu şekilde higher low'ları fitille bile yargılayabiliriz. Şu şekilde iç içe yan yana olsa bile yargılayabiliriz. Ama bize lazım olan key level'lardır. Bu key level'lar kırıldığı zaman smart money burada bekliyor. Burada emirleri var bunların. Bunlar burada bekliyor. Biz de onlarla birlikte işleme girmeye çalışıyoruz. Fiyat bu bölgelere saygı duyar genelde. Mesela buradan keskin bir çıkış oldu ya, fiyat buraya saygı duyar. Fiyat buraya saygı duyar ama buralara duymaz. Burayı bir kırdı mı, burayı kırdı mı nereye gelir? Key level'a gelir. Fiyat bu bölgeleri kırdığı an key level'a düşer. Buralar boşluk. Buralarda bir şey yok.
Buralarda bir şey yok. Boşluk buralar. Burası boşluk. Burası boşluk. Fiyat buraya saygı duymaz genelde. Nadir duyar ama önemli değil. Bize lazım olan ana noktalar, key level'lar buralar. Fiyat buralara saygı duyar. Buralara geldiği zaman saygı duyar. Duymazsa dahi o zaman ne olacak? Trendimiz değişecek. Bu da önemli. Fiyat saygı duymazsa trendimiz değişecek buraya. Peki fiyat key level'a geldi diyelim. Buradan fiyat key level'a geldi. Burada bir gürültü var. Higher high bölgem burası. Fiyat burada iç yapıda pullback'ler vere vere geliyor buraya. Fiyatım key level'ıma geldi. Peki burada ne yapacağım? Bunun tutacağını nasıl bileceğim? Ezberlemeniz gerekmiyor. Öğrendik hepsini. Buraya geldiğinde ben ne arayacağım? Long işlem arıyorsam bullish bir gösterge arayacağım burada, değil mi? Neydi bullish göstergelerimiz? Pin bar olabilir. Yutan boğa formasyonu olabilir. Veya morning star olabilir. Öğrendiklerimizin hepsi. Ama hangileri? Bullish olanlar. Short yönlü işlem arıyorsam bölgede ne arayacağım? Bearish gösterge arayacağım. Bearish mum çubuğu arayacağım. Bearish mum formasyonu arayacağım. Ezberlemeniz gerekmiyor. Long işlem arıyorsanız bullish gösterge bulmanız lazım. Short işlem arıyorsanız bearish gösterge bulmanız lazım. Ama spesifik noktalarda, key level gibi noktalarda, ileride göreceğimiz formasyon noktalarında, destek direnç bölgelerinde bullish ve bearish göstergeler arayacaksınız aldığınız işleme göre. Burada ne arayacağız? Key level. Ben ne arıyorum burada? Fiyatım, trendim ne benim? Yükselen bir trend. Bariz bir şekilde yükselen bir trendim var. O zaman ben ne arıyorum? Entry point arıyorum. Yükseliş yönlü bir işlem alacağım. Entry point arıyorum. En uygun yerim burada neresi görünüyor? Key level bölgem görünüyor. O zaman ben bekliyorum. Bu bölgede işleme girmiyorum. Burada girmiyorum. Buralarda girmiyorum. Boşluk buralar. Buralarda işleme girmiyorum. Neyi bekliyorum? Fiyatı sabırla bekliyorum. Key level'ıma gelmesini bekliyorum. Fiyatım key level'ıma geldiği zaman hemen atlıyor muyum? Elbette hayır. Ne bekliyorum? Bullish bir gösterge bekliyorum. Bullish gösterge ne olabilir? Bahsettiğimiz üzere pin bar. Burada ne gelmiş peki? Burada bir pin bar gelmiş bölgeye. Neyi anlıyordum buradan? Bu bölgenin çalışabilme ihtimalinin olduğunu. Aynı zamanda burada hacim artıyor. Bu şekilde pin barla birlikte şöyle güçlü bir hacim artıyor. Bu bölgelerde hacim böyle şu şekilde düşükken gördük bunları. Bölgeye geldiği zaman herhangi bir bölgeye destek, direnç farklı yerlerde farklı zaman dilimlerinde önemli değil. Her zaman aynıdır bu. Buraya geldiği zaman hacim inanılmaz şekilde artıyor. Neden bu böyle oldu? Bu bölgelerde hacim bu şekildeyken burada neden arttı? Çünkü benim gibi, sizin gibi bu bölgeyi key level şeklinde gören insanlar var. Bu bölgeyi gördükleri için ne yapıyorlar bu bölgeye? Bu bölgede işlem almaya başlıyorlar. O zaman ne oluyor? Hacim artıyor. Ek onaylarımızı gördünüz burada. Aynı zamanda bir tane daha ek onay. Ne var burada? Bir marubozu var. Ama kendinden önceki mumu yuttuğu zaman ne diyorduk buna? Bir mum formasyonu oluştu burada. Bullish engulfing, yutan boğa formasyonu oluştu. Tekrardan burada bir tane daha hacim görebiliriz. Ciddi hacimin arttığını görebiliriz. Ek onay bizim için hacim.
Öyleyse buradan işleme girip stopu buraya atabiliriz. Burada ne olabilirdi peki bunun dışında? Likidite bölümünde gördük. Buraya herkes key level görebilir bizim gibi. Öyleyse ne yapabilir piyasa yapıcı? Burada bu fitili bunun altına bu şekilde atabilir. Stopunuzu patlatabilir. O zaman daha temkinli likidite operasyonunun olma ihtimalini bilerek daha temkinli, daha dikkatli şekilde davranabiliriz. Öyleyse bariz şekilde burada likidite operasyonu olduğunu görürsek bu şekilde hemen yanında bu şekilde bir yutan boğa görürsek, bu mumu içine alan, mumun üstünde kapatan bir mum görürsek buradaki key level'ın altına fitil atmasına rağmen fiyat biz tekrardan buradan işleme girebiliriz. Çünkü anlıyoruz ki, biliyoruz ki bu bir likidite operasyonudur. Tekrardan işleme girip stopumuzu nereye çekebiliriz bu sefer? Bu fitilin altına çekebiliriz bu şekilde. Her yerde bunları uygulayabilirsiniz. Önce trendi tespit edeceğiz. Ondan sonra entry point'i tespit edeceğiz. Entry point'ler destek direnç seviyeleri, formasyonlar veya burada gördüğümüz üzere key level, ileride göreceğimiz üzere gösterge bölgeleri, hepsini göreceğiz. Ama mantık tamamen bu şekilde. Önce trendi belirliyorum. Ondan sonra entry point arıyorum. Entry point'ler bu şekilde tespit ediliyor. Entry point bölgelerinde çoğu zaman bir tane onay yetmez. Birden fazla. Burada gördük mesela ne? Pin bar, hacimli ve key level'da geliyor. Zaten yükselen trend içerisindeyim ve yanında ne geliyor? Marubozu mumu. Marubozu mumu da pin barı içine alıyor. Buna ne diyorduk? Bullish engulfing, yutan boğa. Burada ne oldu? Birden fazla onayımız oldu. Her zaman ne diyoruz? Teknik analiz yaparken birden fazla onay aramalıyız. Bizim için daha güvenli olur. Peki bu şekilde buradan da entry bulduk ve long işlem aldık. Hedefimiz neresi? Hedefimiz önceki high bölgesi. Bu bölgeye kadar olabilir. Veya iç yapıdaki güçlü bir keskin bir düşüş varsa burada internal key level varsa buraya kadar olabilir. Ne demiştik? Fiyatlar high ve low bölgelerini likidite videolarında gördüğümüz üzere bu high bölgeleri alındığı zaman fiyatlar çok büyük bir oranda, çok büyük bir oranda pullback verir iç yapıya. Çünkü bu bölgede likidite vardı ya, insanlar buradan shortlamış olabilir. Bu bölgede shortladıysa insanlar fiyat ne yapacak? Burada gelip buradaki likiditeyi alıp kendini aşağı atmaya çalışacak. Yani high ve low bölgeleri alındığı zaman genelde çok büyük bir oranda iç yapıya bir pullback olur. Yani pozisyonlarımızı genelde biz burada kapatmayı yeğlemeliyiz. Çünkü pullback olacaktır. Yani iç yapıya fiyat buradan gelip buradaki likiditeyi alacak. Ondan sonra iç yapıya bir pullback olacaktır. Likidite konseptini anlattığım zaman bunları daha ayrıntılı anlatacağım. Ama şimdi hedef belirleme açısından bu şekilde yargılayabilirsiniz bunları. Aynı zamanda burada neyimiz var? Trendline çizgimiz var. Burada size trend çizgisiyle key level arasındaki bariz bir şekilde güç farkını göstereceğim. Yani ne demek istiyorum? Şimdi buradan ben trend çizgimi çektim bu şekilde. Trend çizgim buraya geldiği zaman bir tepki daha alıyor. Herkes buradan işleme giriyor. Herkes dedim yani teknik analize yeni başlayan milyonlarca insan buradan işleme giriyor.
Tekrardan burada fiyatım ne yapıyor? İnsanları işleme aldıktan sonra aşağıya atıyor. Herkes stop ettiriyor. Peki fiyat burada ne yapıyor? Gelip key level'a çarpıp ne yapıyor? Gidiyor. Yani key level trend çizgisinden her zaman daha iyidir. Key level'ları bilmek trend çizgisinden her zaman daha iyidir. Fiyat trend çizgisine saygı duyabilir. Duymaz demiyorum ama key level'a daha yüksek bir oranda saygı duyabilir. Trend çizgileri sürekli kırılıp bozulur. Sürekli çizip bozarsınız, çizip bozarsınız. Anlamlandıramazsınız. Trend çizgisi gelip buraya çarpar, tekrar yukarı gider, tekrar aşağı gelir. Bu şekilde sizi sürekli stop ettirir, sürekli strese sokar. Ama key level tektir, değişmezdir ve genelde de çalışır. Anlamlandıramazsınız trend çizgisiyle fiyat hareketini ama key level'la anlamlandırabilirsiniz. Neden bu böyle oldu? Çünkü fiyatım yükselen bir trend içerisinde gelip key level'a çarptı. Burayı denedi. Burada likiditeyi aldı ve yoluna devam etti. Ama trend çizgisiyle yaptığınız zaman burada trend çizgisi kırıldı diyeceksiniz. Fiyatım neden yukarı gitti? Aşağı gelmesi gerekirdi ama fiyatım yukarı gitti diyeceksiniz. Yani her zaman key level'ın önceliğiniz olmasını tavsiye ederim. Onun dışında burada nasıl bir fiyat hareketi var? Fiyatım tekrardan buraya geliyor. Burada bir higher high yapıyor. Aynı zamanda buradaki likiditeyi alıyor. Burada zaten gördüğümüz üzere nasıl bir hareket var? Yatay bir hareket var. Buna da bir distribution aşaması diyebiliriz. Hem fiyatım uzun bir süreden beri diyelim ki yükselen trendde fiyat buraya geliyor, güçsüzleşiyor. Burada dalga boylarım gördüğünüz gibi büyükken buraya geldiği zaman sanki böyle bir kararsızlık var gibi. Burada gördüğünüz gibi impulse hareketi nasıl geliyor? Pullback, impulse ama buraya geldiği zaman dalga boylarım azalıyor. Aynı zamanda accumulation distribution videosunda gördüğümüz gibi fiyat burada bir yatay harekete giriyor. Yatay harekete girdikten sonra bu bölgede gördüğünüz gibi bu bölgede ne görmüştük? Üçlü tepeyi görmedik formasyonları ama neyi gördük? Equal high, equal low'u gördük. Burada gördüğünüz gibi bir tane tepe, 2 veya 3 tane diyelim. Burada tepeler eşit şekilde. Burada aynı zamanda ne birikiyor? Likidite. Fiyat buraya gelip buradaki likiditeyi aldıktan sonra key level'ın altındaki hızlı bir hareketle üstteki likiditeye gidiyor. Ondan sonra biz pozisyonumuzu burada kapatmayı yeğleriz. Ondan sonra gördüğünüz gibi fiyat geliyor buraya. Tekrardan burayı kırdığı zaman tekrardan geliyor fiyat buraya, kendini aşağıya atıyor ve low trend'e geçmiş bulunuyoruz. Peki burada ne oluyor? Eğer fitil aşağıya atarsa aslında burada ne oluyor? Burası kırılmış oluyor. En son düşüm kırılmış oluyor. Ama ne dedik? Bu likidite operasyonu olduğu zaman güçlü şekilde marubozu mumlarıyla gelseydi bu bölgede trendimiz değişti diyebilirdik. Ama biz neyi biliyoruz? Burada bir likidite operasyonu olduğu için trendimiz değişti demiyoruz. Çünkü bariz şekilde biliyoruz ki bu bir likidite operasyonudur. Tekrardan fiyat geliyor, burada low yapıyor. Aynı zamanda fiyatım, buradaki fiyatım bu ikisi arasında ya. Bu bölgem benim neyim oluyor yine? İç yapım oluyor. Peki burası internal key level oluyor. Fiyatım burayı kırdığı zaman, fiyatın bu bölgeyi kırdığı zaman, key level'ı kırdığı zaman low trend'e giriyordu ya. Low trend'e girdi şimdi fiyatım. Burada gelip bir lower high yaptı. Tekrardan burası ne olacak? Destek key level'ın neye dönüştü burada?
Dirence dönüştü. Tekrardan burada ne arayabiliriz? Short işlem arıyorsak. Neden short işlem arıyoruz? Çünkü key level'ım kırıldı. Swing noktam kırıldı. Öyleyse trendim low'a düştü. O zaman short işlem arıyoruz. Peki ne yapıyoruz? Fiyatın bu bölgeye gelmesini bekliyoruz. Fiyat bu bölgeye geldiği zaman ne arıyoruz burada? Bearish gösterge arıyoruz. Bearish gösterge ne olabilir? Hanging man, asılı adam mumu. Gördüğümüz üzere asılı adam mumu olabilir. Asılı adam gördüğümüz zaman veya burada ne? Shooting star, kayan yıldız. Bölgeye pin bar atıyor aynı zamanda. Pin bar da diyebiliyorduk bunları hatırlarsanız. O zaman bearish göstergemi de buldum. Ben burada işleme girebilirim. Peki bu internal key level ne? Burada gördüğümüz üzere bu iç yapıda fiyat keskin bir şekilde kendini aşağıya atıyor. Keskin bir şekilde marubozu mumlarla bu şekilde aşağı atıyor. O zaman neyin yargısını yapabiliriz? Burası da bir iç yapıdaki key level olabilir. Eğer fiyatın bu bölgeden dönmeseydi, key level'ımı kırıp aşağıya dönmeseydi, yani buradaki lower high bu bölgede olsaydı bu bölgeye gelebilirdi. Fiyatın bu bölgeye gelebilirdi. O zaman burada da ben işlem arayabilirdim. Yine nasıl ek onaylarla, buradaki gibi bearish ek onaylarla işlem arayabilirdim ama ana key level'ımı aşamıyor. Ana key level'ım burada destekten dirence dönüşüyor. Bu şekilde buradan short işlem arayabilirim. Hedefim neresi olabilir? Bir önceki low bölgem veya yükseliş trendinde bir önceki high bölgem olabilir. Veya nereye? Bu bölgedeki ikinci internal key level'a, bu bölgeye dek short işlemi açık tutabilirim. Neden? Çünkü bu bölgede gördüğünüz gibi güçlü olduğu için bu bölgede tekrar short pozisyonumu kapatıp eğer onaylarım varsa, bu bölgedeki gibi bullish onaylarım varsa işlem arayabilirim. Bu şekilde diyagram üzerinde eğitim serisinin birinci bölümünde öğrendiğimiz birçok şeyi tekrar etmiş olduk. Eğitim serisinin birinci bölümünü tamamlamadan önce şimdi tüm öğrendiklerimizi gerçek grafikler üzerinde örnekleyelim.